Bir arkadaş grubu servis aracında eğleniyordu. Sürücü tüm uyarılara rağmen gaza bastı. Hatta içlerinden birisi bugün öleceğiz galiba dedi. Minibüs işte o sözlerden sadece saniyeler sonra hatalı sollama sonucu bir motosikletliye çarptı ve 27 yaşındaki Cumhur Batuhan Yıldız Turan o kazada canından oldu.
O kadar hız mı yapılır ya?
Allah'ım kaza bela verme.
Ama bir şey. Lan caddeye çıkıyoruz yavaşla oğlum. Bu akşam ölüme gidiyoruz galiba.
Onlar değil ama içinde oldukları minibüsün sürücüsü bir genci hayattan kopardı.
Öleceğiz ki. Aha.
Sonu ölümle biten o korkunç kaza Beykoz'da yaşandı. İddiaya göre aracın sürücüsü alkollüydü.
Alem yaparak, trafik magandalarını yaparak masum bir canın hayatına mal oldular.
Bu akşam öleceğiz galiba.
O servis aracının içerisindeki konuşmalardan zaten bir facia yaşanacağı çok belliydi.
Lan caddeye çıkıyoruz yavaşla oğlum.
Direksiyondaki son ses müzik açıp gaza bastıkça bastı, cep telefonuyla oynadı.
Servis aracı Çayır Caddesi'nden bu yönden geliyordu. Cumhur Batuhan Yıldız Turan da yolun karşısından motosikletiyle işte bu yönden geliyordu. Önce hatalı bir sollama, sonrasındaki bir dikkatsizlik büyük bir kazaya neden oldu.
Öleceğiz ki. Aha.
Çarpmanın etkisiyle Cumhur Batuhan Yıldız Turan yolun karşısındaki diş kliniğinin ahşap kapısının önüne düştü ve başındaki kaskla kapının üzerindeki kiremitlere çarptı ve genç motosikletçi düştüğü yerden bir daha kalkamadı.
Olay anında da yanındaydık zaten. Kurtarılması için hastaneden doktor çağırdık.
Geldiklerinde Cumhur Batuhan Yıldız Turan hayatını kaybetmişti.
Olay yerine gittiğimde gördüğüm sahneden sonra hayatımdaki bütün renkler gitmiş gibi oldu. Kardeşim 27 yaşındaydı. Daha bir senelik evliydi.
Annesinin kuzusunu elinden aldılar.
Gözaltına alınan servis sürücüsü ise tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Sadece biri tutuklanıp diğer kişiler ise serbest bırakıldı ve bu da aileye daha çok acılar vermiştir.